Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tugra. Bugün sizlerle beraber Minecraft sezon 1 bölüme 1 başlayacağız. Bölüme 1 neydi ya? Bu arada ben çok saçma bir yerde doğmuşum ve yanımda köy var. Allah Allah. Şaşırdık mı şaşırmadık mı? Dur şuradan odun toplayayım. Bu arada güzel yerde doğmuşum ha yani. Şanslıyız. Tek korktuğum şey gece olması. Ama artık korkmayacağım hocam. Ben savaşacağım yani ben. Böyle dedikten sonra ölen ben o sırada. Daha 40. saniyesinde ağaç kesebildim. Bir başarı. Burada direkt şu köye bir gideyim de ya. Bu arada hile değil bakın yani uçamıyorum. Ha, kalplerim var onu da görmüyorsanız. Ha, burada şey toplayayım. Demir golem var, kesmeyeceğim. Demir golem kesenler var. Ben kesmeyeceğim çünkü arkadaşlar demir golem köyü koruyor. Kesmeyeceğim ya. Köy lanetlenmesin abi. Şu anlık diyelim. Şu anlık. Bilmiyorum. Belki demir golemi öldürebilirim aslında. Bu arada şurada havuç falan vardı. Köylü gola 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 yapıyordu. Köy çok özür dilerim. Sorma be.
Oh my God!
Ha köylü çık. Sen baksana lan şuna. Ekiyor. Helal lan sana. Takasa bakayım, hiçbir şey yokmuş, alamıyorum. Helal lan sana. Sen adamsın bu arada. Bana ver de. Beleş havuç kazandım yey. Abi vallahi sen adamsın. Sen buranın işçisi ol, tamam mı? Seni koruyacağım. Seni koruma altına alacağım. Öncelikle şu evlere bir bakalım da. Yatak falan var. Ben bir eve sahiplenmek istiyorum. Şurada büyük bir ev var. Bak tam da şu köylünün yanında. Ha. O köylü de bayağı çalışıyor ya. Aa, bu nasıl bir giriş yani? Nasıl bir giriş yaptınız Allah aşkına? Bu nasıl bir giriş abi? Ben burayı düzeltirim de. Şuraya bir toprak kurarım. Şu ağacı falan keserim. Ha, crafting table yok. Şaşırdık mı? Hayır. <gasps> Şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Bu arada ben biraz abarttım ama. Bu ne? Bu ne Allah Allah, acaba ne bu ne? <laughs> Bu ne diyorum hala. Abi sen şaka mısın? Çıkanlara bak be. Ben böyle düşünmüyordum ya.
O şu ev de güzel aslında ama ya. Burada hiç çalışan yok ki, baksana. Başka çiftlik yok mu oğlum ya? Başka bir çiftliğiniz olmaz mı? Vallahi bir başka çiftlikleri yok. Aa, hızlanıyorlar. Neden lan, daha bir şey olmadı? Biraz korktular ama. Oğlum daha sandık vardır ya. Ben bakmıyorum şu an ama. Burada bile köylü var. Burada yolun sonu işte. Yok. Abi hep küçük ev var yalnız ama en azından güzel item çıktı lan. Sizin özel eviniz mi var? Allah Allah. O ev benim olsun o zaman. Öyle bir anlaşmaya var mısınız köylüler? Baksana nasıl çıktığıma be. Oyup be yaptığınız. Aa, devam ediyor. Dur şurada da var. Ana devam ediyor da. Burada bunlar var. Hayda bozdum ama çok kızmayın. Şurayı dolduramıyor muyum? Doldurdum aslında. Köylere bir yani yardımım dokunsun. Bak ben iyi bir insanım. Ay. Dur yemek de yiyeyim de. Abi sen şaka mısın ya? Hayattaki en şanslı Minecraft oyuncusu. Hasar yedim ya. Tamam ben buraya taşınıyorum. Bir yeri kıracağım abi şey için. Nereye kırayım ki ya? Şurayı kırayım işte ya. Her yer toprak zaten. Hala toprak arıyorum. Ama köyün düzenini bozmak istemiyorum. Buraya dağ olduğu için aslında. İlerle ilerle. Heh. Buraya şuradan çıkısı olsun mesela. Tıkıs olsun tıkıs. Aynen kanka tıkıs. Bak bu sıkıntı işte.
Ama bu arada bu balta da işe yarayacak ha. Şimdi şu etrafları kırsam. Neden benim evim orası olabilir ki? Ama çok geniş ya. Şurada olabilir. Aynen orada olsun ya. Oradaki bir sandığı alayım. O kadar. Ama ev nerede lan? Oha. Unutmuşum lan evi. Ama bu tarlaya bak, bu tarlaya hep geleceğim bu arada. Burada güzel köylü çalışıyor. Aldım şunları, gidiyorum ben hocam. Taşınıyorum. Mükemmel bir parkurcu olarak. Abi ev çok büyük. O üst katı var bir de. Burası benim kilit abi. O burada da sandık. Oy! Abi çok güzel şeyler çıkıyor. Tamam ya, ben buraya taşınıyorum yani artık. O nasıl bir şekil lan? Ne haber lan koç? <laughs> He, çalışanlar duruyor. Bu benim. Al bu da bu köylünün olsun. Nereye koyayım ki bunu da? Aman bende dursun ya. Buraya taşınıyorum ben. İkili sandık yaptım şuraya. Zümrüt koyayım. Köylüler çalmaz değil mi lan? Ekmek yaparım. Bunlar dursun. Tamam. Dursun. Tabii ya, çok da sıkıntı yok da. He, crafting table. Dur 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 dur. Hemen şuradan oluşturayım. Şş, lan köylü. Kapıyı açık unutmadın lan değil mi? Oğlum dur lan, unuttuysa şimdi ölürüz. Vallahi ölürüz, bir bakayım. Tamam, unutmamış. Vallahi unutsaydı vallahi elime alırdım. Bu da burada dursun işte ya. Şu an küçük bir ev. Ne olabilir ki? Şuradan direkt hızlıca yapacağım ekmeği. Hiç uğraşmayacağım. Buradan alacağım.
Şöyle basılı tutunca da oluyor aslında. Ben 2 saat uğraşıyorum. Abi çok ses geliyor, dur. Başka ne yapabilirim? Başka ne kal? Ben muhtemelen burayı keseceğim ya. Yanlışlıkla bir yere girdim. Orada mesajlar var şimdi. Keseyim de ben orayı. Ne yapacağım lan ben başka? Unuttum harbi. Aklım gitti. Ne yapacaktım? Düşün Tuğra, düşün Tuğra. Ya bana ne? Şu an bir eksiğim yok zaten daha doğrusu. Oy be, zırhlarıma bak. Dur, onlardan çıkan şeyleri alır mıyım? Hayır! O köylüye saldırmayacaksın. Bir köylümüz gitti. Bir sürü köylümüz gitti. Hayır. Hayır. Git, ona bulaşma. Hayır. Tüccar öldü mü? Ona bulaşmayacaksınız lan, gel buraya. Gel gel sen, gel gel. Dur, bunu şöyle anlarız. Buraya lan şirket. Kırdım. Lan neden düzeltmiyorsun? Hey tam bu aynı köy. Tamam tamam. Korktum ya. Lan demir golem. Hiçbir halta yaramıyorsun zaten. Aferin. Adam ol. Koç ol. Köyleri bence buraya sıkıştırıyor ama o zaman işlerini yapamazlar. Abi köylerimiz gitti. <clears throat> Hayır. Çalışanlar da gitti ya. Hayır. Normal köylüler var şimdi. Abi şunun ölmesini istemiyorum ya. O çok uzakta. Ben oraya. Onun işini başka bir yere alamaz mıyım? Lan neredesin? La kaçtın mı yoksa? Oradaymış, tamam ya. Çok sıkıntı alıyorum köylüler. Lan bu ne için be ev? He, bir şey yokmuş. <clears throat> Gel lan sana bir bakacağım. Bu başka köy, tamam tamam. Abi korkuyorum ben ya. Köye bir şey olmasa o çalışan yani toparlıyor moparlıyor. Bakayım orayı toparlamış mı? Ben kırmıştım da.
Ha, toparlamış, tamam bu. <clears throat> Bunu koruma altına alacağım abi ben. Ben topraklarımı orada bıraktım değil mi ya? Kıracağız o zaman. Ben onun ölmesine izin veremem. Ona güzel bir barikat yapacağım. <clears throat> Hep orada duracak abi. Ama bir de o kapıları açabildiği için onu kapı yapmayacağım. Ne yapabilirim? Aslında aklımda güzel bir fikir var ha. Onu koruyacağım abi ben. Ona bir şey ölmesin. İşte ona bir şey ölmesin de ya. Ona bir şey olmasın. Dur bari ben yemek yiyeyim. Bu bizim yemek kaynağımız. Bu ölürse hayatımız gider. O yüzden bunu hayatta tutmamız gerek. Bak şuralardan zombi geliyor şimdi. Şimdik abi. Lan buraya neden koydum? Buraya olmaz. Lan ben ne işlerle uğraşıyorum be. Ama yok, bunu hayatta tutacağız. O önemli. Abi gitti ki toprak. Bitti toprak. Bu ne? Demir golem de anca geziyor, bir işe yaramıyor ki. Şu kırdığım odunla bir şey yapacağız. Kırsana şöyle işte be. Benim akıl yok, akıl. Bana akıl ver Allah. İki kat yapsam olur, iki kattan ama buradan zıplıyor. Oha, oo, ben neden öyle şeyler düşünüyorum? Ama harbi yapar bu arada, o yapar. Böyle. Şurayı bir kat daha yükselsem güzel olur çünkü tırmanabilir Spiderman gibi. Köylü sen güvenli olacaksın, korkma. Sen şu içeri bir girsene ya. Bak vurarım ama. Kanka şuradan geçemiyor musun? Hı? Hı. Vallahi köyün biraz düzenini bozacağım ama yapacak bir şey yok.
Aynen sen orada beklesene kanka bir. Tamam bekle. Geliyor sana yeni ev geliyor. Şu anlık hayatta kalırsa güzel olur onun için. O bizim yemek kaynağımız çünkü bir de. Hayır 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 git. Olmaz. Cız cız dışarısı cız. Anlıyor musun beni cız? Nasıl oldu lan o? Oldu değil mi lan? Çıkmaz değil mi buradan ha? Dur şura var şura şura. Bakayım nasıl oldu. Köylü ne yapıyorsun köylü? Şura açık kaldı. Vallahi şura açık kaldı abi. Ha diyor ha. Ne oluyor diyor. Bak aklımda güzel bir mekanizma var, onu yapacağım şimdi değil mi köylü? Lan. Heh. Kaçıyordu hele bak tipe. Hayır çıkış mıkış yok. Şimdi bak ben gidiyorum geleceğim. Vallahi demir golem. <clears throat> Özür dilerim yani maalesef. Demir golem dönmez lan değil mi? Vallahi demir golemden korkuyorum. Tamam. Lan oğlum. Heh. Bak böyle bir şey yaptım. Bunu öbür tarafa yapacağım şimdi. Heh.
Aga be, kaldı orada, üzüldüm. Ama yok, o bizim önemli. Burası zombi herhalde doğmaz, bir meşale getiririm buraya. Tamam ya. Burayı yaşarsın, ne güzel çiftlik işte oğlum. Sana kalmış doğa, doğa yani doğa işte. İçine neden bakıyorsun? Oldu aslında, bu kadar olur. Bu buraya açamıyor lan, değil mi? Açamaz ya. Açarsa da yuh yani. Aynen açamıyor orayı. Buna kaçırmamak gerek ha. Şimdi sana bir şuradan ben deseni bozduğum için şu arkası görüm yok şu hatta. Şuradan kesebilirim. Kesebilirim ne ya? Şu köyü bir düzelteyim de şu adam için. Heh, yaptım. Kişi köylü ne yapıyorsun? Tamam, orayı da düzelteceğim, dur. Bekle. Buradan atlarsam ölürüm. Lan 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 eve. Aa, koş koş eve eve. Dur herkes uyarayım, herkes uyarayım. Dın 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 dın. Herkes eve oğlum, koşun koşun. Herkes eve. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Sen işçi değil misin? Neyse. Uyu lan sen de. Tipe bak, uyumuyor. Hı, yeni bir sabah, yeni bir güneş. Dur lan, şu köylü ölmez lan, değil mi? Abi şu bana emanet. Abi koş. Onun içinde zombi doğmamıştır değil mi? Oraya aydınlatacağım, yoksa zombiler doğarsa. Lan yapamadım. Heh. Şimdi oğlum dur dur. Seni zombiler yemesin diye. Bak nereye ışık koyabilirim oğlum? Işık koyacak yer yok ki. Ne yaptın sen buraya?
Şöyle koydum kanka. Öbür tarafa da getireceğim ben sana. Tamam mı? Bekle orada. Oğlum çok güzel aklım var lan. <laughs> Allah bana akıl verdi işte. Benim neden o kadar uğraştım ki oğlum ona çit... Aa, açılıyor, açıyor, açıyor. Açardı yoksa. Neden crafting table oraya koymuşum ki ben? Ha, buraya koydum işte ya. Bana meşale gerek. Ama abi buradaki bütün meşaleleri alamam yoksa ölürüz. O yüzden bir dakika. Aç lan kapıyı, ne var içeride? Hiçbir şey yokmuş. Bana meşale gerek içeriden ya. Burası karanlık kalsın. Çok bir şey olmaz. Tamam. Oy tamam. Sana bir de şuraya ışık ekleyeyim. Ölme, tamam mı? Hı? Sana güzel bir alan yaptım. Yaşarsın herhalde değil mi? Yaşa. Anam içine girdim. Ana şey yaptım, elde ettim işte kemik kozu. Kemik kozu ne ya? Dur yaptıysam bari. Lan nerede kemik tozu? Ulan köy sen az değilsin var ya. Dur bari şunları toplayayım da. Haller sen topla onu. Dur hatta. Bende tohum yok ki. Yerden de çıkmaz şimdi. Uy ne yaptım lan? Hiç de hasar yemedim ha. Bir şey yaptım. Hiç hasar yemedim. Demir golem. Dur bir tane daha çiftlik vardı. Hatırlıyorum, burada olması gerek. Hocam vallahi vardı.
<gasps> Abi. Lan nerede? Bir tane daha çiftlik vardı. He, burada, tamam. İnşallah. Tamam, buradaymış. Sıkıntı yok. Şunları toplayayım ben. Buranın görevi kim lan? Buranın görevlisi yok herhalde ya. Bıkmış. Al hadi, buraya birazcık koydum, bir şey yaparsın. Bir şey yapacağım da bir dakika ya. Buğday gerekiyor. Hayır. Aldım bunu şimdi. Aklımda bir şey var. Hemen onu yapayım da. Hadi be, hepsi büyümedi. Dur bari ben ekeyim ya. Bir şey yapacaktım ama. Kalmadı daha tohum. Üf, buğday şeyi yapacaktım. Atlayacaktım böyle, altıma onu koyacaktım. Ama işte. Ama atlayacağım bir yer yok mu? Atlayabileceğim bir yer yok mu yani? Hiç hasar yemeyecek. Dur. La bakayım bambidi bombom. Tamam ya, çok hasar yemedim taktiğimle. Taktik agalar, bu taktik. Ne o benim evim lan, çık. Hı, üst kat benim ha. Ha, hasar yemedim. Abi çok acıkıyorum ama ben böyle olmaz ki. Bari odun keseyim biraz ya.
Şu köylüye de bakayım bir. Ne alemde. Bu köylü artık benim işim abi. Şş, köylü. Lan ne mesajmış. Büyüyor mu onlar? Büyüsün, tamam mı? Büyümeden yok sana. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Aa, bu ne? Ha. Hey bro. What's your name? Bunlar sohbet ediyor. Aha. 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 Git lan buradan, siz sohbet etmeniz yasak. Annem bebeği var. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yani bayağı şey yaptık. Kendimize ev bulduk, köy bulduk. Bayağı zırh bulduk. Yani çok şanslıydık aslında. Evet, bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Salih bacı Salih konuşmayı unuttum işte, hep acıkıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.